Birlikte Roblox'ta. Evet, yine Sonic oluruz. Ne bekliyorsunuz ki? Çünkü ben Sonic'e arka hayranım ya. Hayranım. Ne bekliyorsunuz başka? Allah Allah. İsterim videoyu çekerim. Allah Allah. Hop hop. Ne güzel de girdim o. Hemen de yarışa gidiyorum. Hemen de işte yarışa. Of. Çok kötü çarptım. Hop hop. Hop hop. Adam da gitti beni. Ha, hop. Arkadaşlar sakın bu arada gerçek hayatta böyle hareketler yapmayın ha. Sadece oyunda. Oyunda böyle hareketler. Ne güzelim ha. Al. Arkadaşlar evet, yarışı kaybettik. Çünkü çok hızlı davrandık. Hmm, için bir dans gelir ha. Kırılma dansı. Hop hop.
Hatice, şu, yoğun bir şeyden orta birden bir araştırma randevu alın, tamam mı?
Otur.
Ayın, bu ayın birinden sonra.
Hoppa. Ay ne kadar da güzel oturuyorum ya. Oy oy.
Ayın birine doğru. Bu ay çıksın öyle randevu al, tamam mı?
Şöyle oturuyorum ben. Şu oturuşa bak be.
E çık.
Oo ne kadar da güzel. Oh, of, aga ödüm koptu.
Ha, döverim ha. Şu terlikle mi gidemiyorum? Ayaklarından uzaklaşın biraz ya.
Selim baban direklerine getiren.
Arkadaşlar devam ediyorum. Ve kapı açılsın. Açılsın açıl. Tamam açıldık ya. Allah. Ben Metal Sonic. Arkadaşlar bu yarışı yapabilenler varsa yorumları yazsın. Ben de yapabiliyorum. Az önce düştüğüme bakmayın. Onu da yapamadım. Hiç kimse gelmedi. Hem birisi gelince yapamıyorum arkadaşlar. Ha. Aa, al. Birisi gelmiş. Al. Herhalde. Ve böyle olmanın bug'ı. Evet. Tap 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 tap. Sanki Metal Sonic spor çalışıyor ve en sondaki hızı. Of. Sana koşuyorum be. Oo, arkadaşım geldi. Arkadaşım beni. Arkadaşım. Arkadaş. Arkadaşım. Oğlum nereden geldi lan bu?
Oğlum benden hızlı kimse bilemiyor. Burada benim arkamdaymış. Çakal. Şuna bak. Dur ya. Oğlum ne yapacak bu? Benim. Hop. Oh. Portallandı. Yes. Kalanı kesin benim. Al. Hop. Ya bir git. Sonic. Bak dayak istiyorsun ha. Bunu hemen kazanıp Sonic'e dayanmamız lazım. Burada bir sistem yapmış oyunun yapımcısı galiba.
Kızlar kötülük mü yapacağım lan bunu?
Hop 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 çık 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 hop. Oğlum. Sonic nerede? Gözükmüyor. Bak yine burada. Al yine burada gittin ya. Al. Belki videoda farklı falan yere. Bak yine. Yok. Spor çalışacaksan al bundan çalış. Tut tut tut. Hemen hemen ortalıktan lazım benim. Roite. Hadi. Yavaşla bu. Bir yavaşlamıyor. Oğlum bunlar yavaşlamıyor. Oo. Shadow. Ben onu olmak istemişim. Hani çektiğim oyunda gösterdim. Onu olamamıştım. Oyuna girip game has please demiştim. İngilizce olarak tabii. Çünkü oyunda çok İngilizce oynuyor. Bak. Bak. Ha. Ah. Tamam, ben buraya tamam iyiyim tamam. Buraya gelince ben <coughs> nasıl iyi olayım ya? Başlama. Koş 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 koş. Başla diye. Al bak başka birisi girmiş arkasına. Al işte. Ama bunlar ki benden kötü <laughs> oynuyor. Benden daha getirsinler. Bana bak aga, ben oradan zıplıyorum.
İçerisinde titremezsem ya da yanarsam. Hadi ya. Al. Ödülümü alamadım ya. Yine koş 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 Metal Sonic. Koş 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 koş. Koş Metal Sonic koş. Senin çok işimiz var, of of. Of of. Of of. Şimdi buralara çıkabildim. Aa bak oradaymış bizim iş.
Aslında geleceğim de gelmiyor ama.
En sonunda koşuşu. Ben dolayı yere çakıldım. Oh oh. Bak yine yere çakılıyor.
Ben diye dün akşam dedim, bunu dedim. Bana da ben sana söyledim aslında. Ondan sonra akşam alıyorum dedim.
Aa. Ben de Sonic'im bak işte.
Sohbete geçtim ondan sonra.
Ben de Sonic'im bak işte.
Başım ağrıdı Allah kulağın dibinde cırıl cırıl saatlerce.
Ne oldu oğlum?
Ben de Sonic'im bak işte.
Ne istiyorsun?
Nasıl?
He?
Chillzone. E bu işte Chillzone'un hakkında nasıl düşünüyorum?
Elim oraya koyayım da
Ya ben hiç bilmiyorum ya. Başla mı? What?
Yani o kara şey.
Aman aman. Tam girdiğimde gitsin. Ben kurtulayım, olmadı. Kesin birisi var. Oy gitti, çok iyi. Ay. Hı? Hı? Video çekince daha fazla şanssız, şanssız oldum ya. Ha, ha. Yes! En sonuna. Gelirim yan kardeş. Durun şunu. Gelin, gelenler olur. Dans yapayım. Ben bir şey merak ettim. Onu şimdi deneyeceğim. Hmm, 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 hmm. Şu an metal sonuçları biraz. Burada arkadaşlar o doğduğumuz ama karakter seçtiğimiz yerde olmuyoruz yani. Öyle düşünün.
Çay getireyim mi?
Getir şuraya. Şuna.
Hop hop hop. Hadi. Bitsin, merak ettim, burada mı kalacağım? Burada kalırsam efsane.
Alırsam efsane. İnşallah kalırım. Hadi. Kalalım. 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 Ko- kalıyorum. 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 Rum kalıyorum. İnşallah birileri geliyordur. Hadi hop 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 yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Maviş geldi hop yavrum. Bu maviş bu arada arkadaşlar benim kuşum. Oğlum bu niye? Bu nerede? Nerede? Ben ben daha bu saatte gelmedim. Bunun benden mi var? Ben bu saatlerde neyse ya, ben gidiyorum gidiyorum. Hop hop. Gir şunun içine. Al. Hop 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 yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Şöyle bu da duruşu da bak şekil. Hop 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 yavrum. Ballı yumurta hop yavrum. Oy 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 oy. Metal Sonic. Metal. Ben niye kaç saattir Metal Sonic'im ya? Buradan git reset. Çok iyi olur her resette. Şimdi ne olacak? The Zombie Sonic. Oy oy uf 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 uf. Aa, ne aldık, yanlış oldu. Wow, efsane. Özür dilerim. Alo. Duymuyor musun? <laughs> Oyun aha başla diyor. Saattir görünmüyorum. Girdim. Girdim. Of. Hmm. Neyse. Reset yapayım bunu da. Ama amacı yok. Neyse arkadaşlar artık bay bay diyelim ve bay bay.